Merhaba arkadaşlar. Demin grupta paylaşmış olduğum bu beşli indikatörü nasıl kullanacağınızı söyleyeyim. Şimdi bu gördüğünüz çizgileri 3RD Wave, yani üçlü dalga sistemi otomatik yapar. Kırmızılar düşüşü gösterir, düşüş trendini, yeşiller yükseliş trendini gösterir. Şu anda düşüş trendinde. Her ne kadar 5 dakikalıkta ikinci mumu yaksa da düşüş var. Ki şu anda BB Coin'in üzerindeyiz. Şimdi bu nasıl kullanılacak onu söyleyelim. Bakın burası eğer al verirse şu gördüğünüz yeşil üçgen çıkar. Burası al verecek ve burası tamamen şunun gibi koyu yeşil olacak ve şuradaki çizginin üzerine geçecek. Yani 1, 2, 3 tane çizgiyi, yani 3 tane indikatör birbirini onaylayacak. Şu şekilde mesela 3LS Beer dediği zaman, şimdi bu şeyin adı 3LS diye geçiyor. Onları yazdığınız zaman zaten çıkacak. Bakın mesela Black Cat'in bu, siyah kedinin. Şöyle yapalım. Ben de zaten hazırda var. Black Cat. Bakın burada Kaufman'lar da var. Neredeydi o? Black Cat Peri. Bakın şu. Kama yazıyor. 1054. Yapımcısı da Black Cat. Black Cat'i zaten yazdığınız zaman bu seri önünüze gelecek. Onu işaretleyin. Onun ardından 3 RD yazın. Bakın onu da böyle seçin ve yanındaki şu sarıyı da seçerseniz favorilerinize eklenmiş olur. Yine Black Cat'te Stock Volume Analyzer. Bakın şurası. Bunu da işaretleyin. 279 kişi kullanıyor. VQI yani volatiliteyi gösteren, bakayım bu böyle gelecek mi? Evet, bu da Black Cat'inmiş. Gördüğünüz gibi burada Otomatik geliyor. 5 taneden fazla yapmadığı için bize veriyor. Siz bunun 4 tanesini kullanabilirsiniz. Zaten bunlar al veya sat verecek. Hepsi aynı anda al veya sat sinyali verirse bakın burası gittikçe gri alana döndü. Gri alana döndü mü demek ki düşüş gelecek demektir. Bilginiz olsun. Dakikalıkta, 5 dakikalıkta, 10 dakikalıkta, 15 dakikalıkta, bakın 15 dakikaya gelelim. Dakikaları, günleri, ayları buradan seçiyorsunuz. Bakın 15 dakikalıkta nasıl bir düşüş var. Çıkışı burada tamamlamış, bir tepe yapmış. Tepeden sonraki gelecek olan her şey düşüştür arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burası böyle gri gelirse düşüşün devam edeceğini gösteriyor. Burada sarı daha herhangi bir sinyal üretmiş değil. Buy veya sell üretmiş değil. Herhangi bir ayarından parametrik olarak oynamaya gerek yok arkadaşlar. Default yani varsayılan ayarlarında bunları kullanabilirsiniz. Şimdi burada 5 tane olduğuna göre her bir sayfada size 2 kullanım izni verecek. Şu iki tanesini mesela atıyorum şu 3LS ile 3RD Wave'i bir yerde, yine Black Cat'in iki versiyonunu şu Stock Volume Analyzer'da Perry Kaufman Adaptive'i bir grafikte, üçüncüsünde ise VQI. Bunu kullanmayabilirsiniz. Bu sizin için çok önemli değil. Yani genelde biraz daha profesyonel ağırlıklı. Bunu 4 tane olarak kabul edin. Bakın burada şimdi bir yükselme işareti verdi. Hem de altında bu işareti verdiğinde bu çıkacak anlamına geliyor. Bakın 3LS Bull dedi ki buradan sonra bir miktar çıkacak. Ne kadar çıkacağını izlemek gerekiyor. Sat dediği anda da satacaksınız. Al dediği anda alacaksınız. Önce izleyin. Çalışıyor mu? Aklınıza yatıyor mu? Bu vadeli de eğer bunu kullanırsanız zaten 1 ile 15 dakika arasında kullanın. Çünkü daha yüksek sürelerde kullanmanız sizin için sakıncalı olabilir. Bunu anlatayım dedim. Her 15 dakikada bir mum yenilenecektir. Bilginiz olsun. Yenileme zamanını şuradaki yeşil etiket verir. Bakın şu anda 12 dakika 38 saniye var. Buradan görürsünüz. Burada tepe noktasını vermiş. Bakın Kaufman 2503 tepe noktasına geldiğinde 2503 bunu aşarsa yükselir diyor. Bunu aşarsa yerin dibine girer diyor. 2461. Ona göre buralara bakarsınız. Anlamadığınız bir şey olursa sorarsınız. Biz de yardımcı oluruz. Bir an önce TradingView'i öğrenmeye bakın arkadaşlar.
Bu işi çok savsaklıyorsunuz. Para kazanmak istiyorsanız ve ben hazır bu işi yapıyorken bunu öğrenmenizi isterim. En azından ileride şunu diyeceksiniz. Ya adam Allah razı olsun bak bunları öğretti. Bıraktı ama öğretti de gitti. En azından kendi ayaklarınızın üzerinde durabilirseniz başkasının ağzına bakmazsınız. Yani başkasının ağzına derken herkes ben değil arkadaşlar. Benden başka yok. Hani şu şarkısı var ya, benden bir tane daha yok diye. Onun gibi. Yani benden başka yok. Bunu kalkıp da böyle saatlerce bunları anlatacak bir kimseyi kesinlikle bulamazsınız. Millet kibirden yarılacak. Bunları öğrenin. Öğrenmek çok zor değil. TradingView'i nasıl kullanacağınızı zaten YouTube gösteriyor ya. Oturun defalarca kere izleyin. Balık tutmayı öğrenin, yemeği değil. Bakın burada demin 3LS bul veriyordu. Şimdi onu kaldırdı. İşte bu işlemin adı repaint'tir. R-E-P-A-I-N-T. Anlamı nedir? Repaint tekrar boyamak demektir. Şimdi bunun anlamı şu. Burada verdiği kararın işlemin durumuna göre tekrar koyup tekrar kaldırma işlemidir. İngilizce genelde bir benzetme üzerine kurulu olduğu için bunu bu şekilde algılıyor. Bakın burada 3LS bul dediğinde çıkmış ve repaint olmadığı müddetçe burada kalmış. Bu o zaman ne anlama geliyor? Kesinlikle çıkacak anlamına geliyor. Ama trendi bozamamış. Bakın kırmızı çizgi komple aşağı iniyor. Yukarıya doğru kendini zorluyor. Ama tabii Bitcoin'den de alakalı bir durum. Bitcoin şu anda volatiliteyi olabildiğini arttırdı. Ben olacağını zaten söyledim. Bunları öğrenin arkadaşlar. TradingView'i öğrenin. TradingView'i öğrenmek çok zor değil. Takıldığınız yerlerde örneğin bir şeyi araştırdınız, bulamadınız. Bana o zaman soracaksınız. Yani en küçük sıkıştığınız yerde abi bu nasıl oluyor derseniz ona ben cevap vermem. Yani bakın ben bu yaşta 4 sene 5 sene her gün 14 saat çalışarak kendimi bu duruma getirdim ki bakın sadece şu grafiği yeni hazırladım.
Yani yaklaşık bir 40-45 dakikadır izliyorum. Hareketleri nasıl? Mum hareketleriyle nasıl çalışıyor? Doğru sinyaller üretiyor mu? Bunlar birbirine uyumlu çalışıyor mu? Bunları gözlemledim. Gözlemleyeceksiniz. Bu işte en önemli şey gözlemlemektir. Ben söylemiş olayım. Uygulaması sizden veya uygulamaması sizden. Takıldığınız yerlerde soru sorabilirsiniz. Genele sorarsanız, yani grubun içinde sorarsanız en azından herkes bu sorunun cevabını arar. Evet. Bu grafik için benim anlatacaklarım bu kadar. Tekrar görüşürüz inşallah. Ben dediğim gibi yarın cenazeye gideceğim. Gün boyu olamayacağım. Yarın Amerikan seçimleri var ama bildiğiniz üzere Amerika'da bizde sabah olduğunda onlarda gece oluyor. O yüzden de biraz zaman uyumsuzluğu olacak. Bu eyaletlerin durumuna göre birkaç günde sarkabilir. Oynaklık had safhaya gelecek. Şu anda içinizde bu kadar üst düzeyde bilgiye sahip kimse yok. Bakın tekrar 3LS bull çıktı. Yani bu 3LS'nin anlamı ne derseniz adamın koyduğu bir isim. Yani hiçbir anlamı yok. Adam indikatörüne böyle bir isim koymuş. Buradaki bize bull dediği boğa diyor. Yani bunu bir boğa olarak kabul ediyor çıkışı. Halbuki bence up dese down dese daha mantıklı. Ne boğası ne öküzü ne mandası. Yani seviyorlar böyle işleri. Yani bakın tekrar kalktı. Ne yapıyor? Bu işlemin adına repaint diyoruz arkadaşlar. Çünkü burada bir aşağı bir yukarı oynaklıkla onun yaptığı algoritmik hesaplamaya göre yukarı yönlü hareketten vazgeçiyor demektir. Dolayısıyla bu süre dolana kadar buna bakacaksınız. Genelde birinci de çok güçlü hareketleri göremeyebiliriz. Genelde birinci de şaşar. Genelde indikatörler ikincisinde verir. Ama bu birincisinde veriyor. Ama tek bir yer veriyor. Bakın yani bam diye iniyor. Çünkü oynaklık çok had safhada. Zaten burası gösteriyor. Şuranın altında olduğu müddetçe zaten burada oynaklık görünmüş oluyor. Dolayısıyla da şu anda 6 dakika 18 saniye kalmış. 15 dakikalığın bitişine bakın, buradan 5 dakikaya getirirsiniz. 5 dakikada ne yapmış? Şuna bakarsınız. Bak burada sat sinyali vermiş örneğin. Ki küçük bir çıkışta 5 dakikalıkta sat vermiş.
Bakıyoruz buralar bunu teyit etmiyor şu anda. Yani sat vermemiş. Sadece burası sat vermiş ama bu sat bence doğru bir sat. Neden? Çünkü burada bir kesişme meydana gelmiş arkadaşlar. Bakın. Burada hareketli ortalamalarda bir kesişme meydana gelmiş. Bunun doğru olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Burada büyüteç var. Hem küçültür hem büyütür. Böylelikle kendinizi geliştireceksiniz. Bu sat doğru bir sat. Her ne kadar küçük de olsa satın, çünkü tehlike işareti ve ardından da ters çekiç formasyonu dediğimiz formasyona geldi. Daha önce de bunu anlatmıştım size. Bakın şu şekilde sapı uzun, alt gövdesi gerçi çok ince. Bu düşmeye delalettir arkadaşlar. Rengi ne olursa olsun, bu kırmızı da olabilir, yeşil de olabilir, hiç fark etmez. Bu şekilde bir sinyal, bir mum görürseniz ters çekiç formasyonunda bundan sonraki gelecek olan mumun düşeceğini gösterir. Bilginiz olsun. Her türlü formasyona ben itibar etmem. Eğer çalıştığına inanırsam devreye alırım. Oynaklık gittikçe yükselmeye başladı bakın. Tamamen yeşil hale geldi. Oynak gittikçe yükseliyor. Şimdi bunun üzerine çıkmaya başladı. Yukarı aşağı hareketler hızlanacak. Eğer daha önceden size kalkıp da alın deseydim o seviyeler 2700-2800 seviyeleriydi ki şu anda gerçekten ciddi anlamda içeride kalırdınız. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl doğru kararlar veriyoruz. Bir an önce şu TradingView'i öğrenin arkadaşlar. Hoşça kalın. Ha, bakın burada daha önceki selmiş. Bir anda yeni bir sel verdi zannettim.